Aşağıdakilerden hangisi doymamış yağ türlerinden birisi değildir diye sorulmuş. Demek ki doymamış yağ türlerinden biri değil ise biz doymuş yağ soruyoruz. Yani katı yağ soruyoruz. Zeytinyağı sıvı yağ, mısır yağı, ayçiçek yağı, pamuk yağı sıvı yağken margarinler doymuş yağ yani katı yağ. Dolayısıyla cevap B seçeneği olacak. Tereyağı ve margarin ile ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır diye sormuşuz. Her iki yağ türümüz de katı. Yani her ikisi de doymuş yağ. Dolayısıyla ortak. Doymamış yağların hidrojenasyon ile doyurulması sonucu elde edilen margarin. Tereyağı zaten doğuştan doymuş bir yağ. Yalnızca hayvansal kaynaklı olan tereyağı. Margarinler bitkisel kaynaklı da olabilir. Dolayısıyla ortak olan yalnız bir, yani A seçeneği cevabımız. Çamaşır sodası yukarıdaki alanlardan hangilerinde kullanılabilir denilmiş. Çamaşır sodası sodyum karbonat etken maddeli bir maddemiz. Çamaşır sodasını biz adı üzerinde temizlik için kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz çünkü bazik özellikle ve çamaşırları temizliyor. Peki cam üretiminde kullanabiliriz. Hatta adi cam dediğimiz bir cam türü vardı. Biz ona soda kireç camı da deriz. Yani basit ampuller, basit pencere camları adi cam yani soda kireç camı. Soda diye kastettiğimiz burada Na2CO3 yani çamaşır sodası. Kireç dediğimiz kalsiyum karbonat ve biz birazcık kum ekliyoruz içerisine CO2 ve bunları bir potada eritiyoruz ve cam elde ediyoruz. Cam hamuru, sonra da cam üretiyoruz. Cam üretiminde kullanılıyor. Gıda sanayisinde yine katkı malzemesi olarak kullanılır mı? Kesinlikle gıda sanayinde katkı maddesi olarak kullanılır. Yani cevabımız E seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi hazır gıdalarda katkı maddelerinin kullanılma amaçlarından biri değildir? Yani raf ömrünü uzatmak isteriz. Çeşitli küflenmeler vesaireler, bozulmaların veya bakterilerden kaynaklanan bozulmaları engellemek için. Topaklanmayı önlemek için de yine katkı maddeleri kullanabiliriz. Kıvamı ayarlamak için çeşitli emülgatörler kullanıyoruz. Yani kıvamı veya maddeler birbirinden ayrı bir şekilde duruyorsa bunları birbirlerine yakınlaştırmak, yani homojenize etmek ya da homojene yakın bir hale getirmek için uğraşıyoruz. Oksitlenmeyi, oksidasyonu engellemek için de çeşitli gıda katkıları kullanırız. Ama bağışıklık sistemini güçlendirmek gıda katkılarının amaçlarından birisi değil. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Yukarıdaki gıda katkı maddelerinden hangileri insanların tüketimi için üretilmiş gıdalarda bulunamaz? Renklendirici bulunur. Tatlandırıcı maddeler, lezzet geliştiriciler, bunları görebiliyoruz. Yani cipslerde falan bol miktarda lezzet arttırıcı maddeler var. Peki yani monosodyum glutamat gibi. Antibiyotik dediğimiz malzemeler ise nerede kullanılır? İlaçların içerisinde, yani gıda katkılarında, gıdaların içerisinde bunu göremem. Dolayısıyla bulunamazı sorduğu için yalnız 2 olacak cevap. Yani B seçeneği.
Yukarıda çizgi maket formülü verilen sabun ile ilgili. Yani aslında bu sabun dediğimiz yapıda şu kısım C17H35CO. Daha doğrusu CO'sunu şuraya almışız. C17H35CONA, yani CONA'sı da burası. Bu kısım bizim için hidrokarbon zinciri. Birbirini benzer veya birbirini tekrarlayan gruplar. Bu kısım apolar bir kısım. Ve bu kısım apolar olduğuna göre suda çözünmez. Yani suyu sevmez. Dolayısıyla bu kısma biz hidrofob uçta diyebiliyoruz. Bu kısım ise sabunu sabun yapan kısım. Yani fonksiyonel grup ve bu kısım bizim için polar kısım. Ve bu polar kısım suda ne yapar? Çözünür, suyla etkileşir. Yani biz ona hidrofil, suyu seven anlamında hidrofil kısım diyoruz. Peki bu beyaz sabun mudur? Evet. Yani eğer burada sodyum görüyorsam C17H35CONA sodyumu görüyorsam beyaz sabun. Eğer C17H35COK görseydim, yani üretiminde potasyum hidroksit kullanılsaydı bu sefer de Arap sabunu olacaktı. Dolayısıyla bu bizim için katı sabun, beyaz sabun doğru. A kısmı hidrofob burada belirttik. B kısmı hidrofil doğrudur. A kısmı kire, çünkü kir yağ içerir. Yağlar nasıldır? Apolardır. Apolar apolara tutunacak. Yani kire tutunan kısım. Şurası kirse kir apolar kısım. Kire şu kuyruk kısmı tutunacak. Yani bu C17 H35 CO dediğimiz kısım tutulacak. Dolayısıyla doğru. B kısmı suya tutunarak kiri ortamdan uzaklaşır. B kısmı da suya tutunacak çünkü su polar ve B kısmı zaten hidrofil, yani suyu seviyor. Dolayısıyla hepsi doğru, yani cevabımız E seçeneği olacak. Kişisel temizlik maddeleri olan şampuan, diş macunu ve sabunun olumsuz etkileri arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaz? Bir bakalım. Vücuda yararlı olan bazı bakterilerin sayısını azaltırlar. Evet. Yani bu bir olumsuz etki. Biz olumsuz olmayanı bulacağız. Şuraya yazalım. Bu olumsuzluk. Peki. Bazı mikropları öldürerek dezenfektan işlemi görürler. Bu bizim için olumlu bir işlem. Biz olumsuz etkileri arasında yer almazı aradığımıza göre olumlu olan aradığımız şey. Temiz su kaynaklarına karışarak kullanılabilir su miktarını azaltmaları olumsuzluk. Biz olumsuz olmayanı arıyorduk. Yani olumluyu arıyorduk. Dolayısıyla cevap yalnız 2, yani B seçeneği olacak. Sabunlar ve deterjanlar ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Deterjanlar su ve çevre kirliliğine neden olur çünkü daha çok petrokimya türevi yağlardan elde ediyoruz. Sabunlar sert sulardaki kalsiyum, magnezyum katyanlarını çöktürürler. Hatta onun için lavabolarda sabunla elini yıkadığın zaman bir şekilde tortular görürsün. Yani kalıp sabun, katı sabundan bahsediyorum. Aslında olan şey şudur. Beyaz sabunun yapısındaki sodyum iyonuyla suyun sertliğini arttıran kalsiyum, magnezyum iyonları su içindeki iyonlar yer değiştirir. Böylelikle sabun özelliğini kaybeder ve çökelek oluşturur. Dolayısıyla bu doğru.
Deterjanlar genelde petrokimya türevlerinden üretilir. Evet, aynen öyledir. Sabunlar hidrofil uç taşırken deterjanlar hidrofobik yapılardır. Her ikisi de suda çözünür. Demek ki her ikisi de hidrofil uç içerir. Sabunlar da deterjanlar da hem hidrofil hem de hidrofob uçlar içeriyorlar. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Hem sabun hem de deterjan yüzey aktif maddelerdir. Yani yüzey gerilimini azaltan maddelerdir. Bu ifade doğru. Demek ki D seçeneği yanlış, yani cevap. İlaçların fiziksel halleri ve formları ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi hatalıdır? Fiziksel hali katı olan bir ilaç formu ampul olabilir mi? Yoksa ampul enjeksiyonla uyguladığımız sıvı bir madde miydi? Sıvıydı. Dolayısıyla bu yanlış verilmiş. Ama yine de devam edelim. Fiziksel hali sıvıysa damla olur mu? Olur. Yani göz damlası, burun damlası gibi. Yarı katı olan merhem. Yani kremler ve merhemler yarı katı form. Peki sıvıysa fiziksel hali şurup öyledir. Peki katı ise fiziksel hali kapsüller, tabletler katıdır. Dolayısıyla cevap A seçeneği olacak. Yukarıdaki polimerlerin kısa adları ile eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Teflon dediğimiz malzeme aslında poli, tetra, floro, etilen ya da eten. Yani polinin P'si, tetranın T'si, florun F'si, etenin veya da etilenin de E'si, yani PTFE. Bu doğru eşleştirilmiş. Daha doğrusu şöyle, biz teflonu PTFE ile eşleştireceğiz. Peki polivinil klorür, yani aslında PVC, polivinil ve klorun C'si, polivinil klorür, yani 2'yi C ile eşleştireceğiz. Poli ve etilen, P ve E, polietileni de B ile eşleştireceğiz. Dolayısıyla 1A, 2C, 3B olacak. 1A, 2C, 3B, yani cevabımız D seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi bir polimer değildir diye sormuşuz. Polimer çok sayıda monomerin, yani çok sayıda küçük molekülün birbirini tekrarlayacak şekilde birbirlerine bağlanmasıyla oluşan yapılardı. En az 1000 ve üzeri olurdu genelde sayısı. Kevlar bir polimer, yani bu kurşun geçirmez yelek ya da çok sağlam halatların yapılmasında kullanılan bir polimer. Naylon bir polimer, onu biliyoruz zaten. Teflon politetrafluoroetilen dediğimiz bir polimer aslında. Protein bir doğal polimer. Zeytinyağı ise yağlar polimer olamazlar. Büyük moleküllerdir ama tekrarlayan moleküller değil. Yani her bir yağ molekülü başka bir yağ molekülüne çeşitli kovalent bağlarla bağlı değildir. Yani büyük n tane poli yapıda zincir oluşturmazlar. Dolayısıyla cevap E seçeneği olacak.
İçeceklerin ve gıdaların dezenfektasyonunda, şimdi biz de MEB müfredatında dezenfektan amacıyla kullanılan, yani aslında buradaki sterilizasyon da diye düşünebilirsiniz. Mikrop kırıcı gibi düşünebilirsiniz bu kavramı. Normalde tam bu kavram değildir ama böyle kullanılmış. Kullanılan çeşitli malzemeler vardır. Bunlardan bir tanesi NaClO, yani çamaşır suyu, yani sodyum hipoklorit dediğimiz etken madde içeren çamaşır suyu. Bir diğeri kireç kaymağı, yani CaOCl2 dediğimiz kireç kaymağı dediğimiz yapı. Yani şıklarda bu yok ama bu da kullanılabilir. Bir diğeri de ozon. Ozon mikrop kırıcıdır, yani O3. Bunlar kullanılabilir. Yani demek ki çamaşır suyu etken maddesi sodyum hipoklorit, ozon kullanılır. Sonuncusu ise sabun, yani beyaz sabun. Yani biz bunu hijyen amacıyla kullanır mıyız? Dezenfektan için kullanabilir miyiz? Hijyen amacıyla kullanırız yani, ama dezenfektan başka bir kavram olarak burada kullanılmış. Dolayısıyla bu bir dezenfektan olarak kabul edilmiyor. O halde cevabımız 1 ve 2, yani C seçeneği olacak.